Evet, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlere Roblox'ta nasıl Solar Executor'ını kullanabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak Google'umuzu açıyoruz. getsolara.dev yazıyoruz. Ignore ve Protected yazıyor. Tıkladıktan sonra alttaki indirme butonuna tıklıyoruz. Açılan link verse sitesinde reklamları geçtikten sonra uygulamamızı kuruyoruz. Evet, süremiz bittiği zaman Get Solara Bootstrapper diyoruz. Ve indirmemiz başlıyor. İndirme bittikten sonra size bir önceki videoda gösterdiğim uygulamayı açıyorsunuz. Warp özellikli 1.1'i seçip bağlanıyorsunuz. Bağlandıktan sonra indirilen uygulamamızda yine de çalıştır deyip açıyoruz. Ve kendisi otomatik olarak kurulumlara başlıyor. Evet arkadaşlar, Solar'ımız açıldıktan sonra bir önceki videoda göstermiş olduğum uygulamadan yine 1.1 özelliğini alıyoruz. Ve bağlandıktan sonra Roblox sayfamıza giriş yapıyoruz. Buradan yine istediğiniz oyunu açabilirsiniz. Ben size göstermelik olarak Baseplate'e gireceğim. Yine uygulamamıza geliyoruz ve buradan Warp özellikli 1.1'i aktif ediyoruz. Bağlandıktan sonra oyunumuza girebiliriz. Oyuna girerken sol üstte bir çarpı ikonu olacak. Direkt girmeden ona basıp çıkıyoruz. Ve bizi ana sayfasına atıyor. Daha sonrasında arkadaşlar Solar'ımızdan hemen hilemizi inject ediyoruz. Ve şuradaki küçük ikon yeşil olduğu zaman hilemiz injectlenmiş oluyor. Daha sonrasında arkadaşlar bu site sizde yüklenmeyebilir bu şekilde. Üstteki arama butonuna istediğiniz oyunun ismini yazıp kolay bir şekilde girebilirsiniz istediğiniz oyuna. Bu arada arkadaşlar bu uygulamayı nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız bir önceki videodan öğrenebilirsiniz. Hakkında güzel bir video çektim. Şimdi arkadaşlar oyunumuz açıldıktan sonra hemen developer konsolu açıyoruz. Ve injectliyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Solar'ımızı güzel bir şekilde çalıştırdık. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.